Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cömert kimse Allah'a yakın, insanlara yakın ve cennete de yakın insandır. Allah'a yakın olan insan haliyle cennete de yakın insan olur malumunuz. Allah'a yakın olan bir insan diğer insanlar tarafından da sevilir. Kıymetli kardeşlerim, sevilmeyen, abuz çehreli, etrafında herkesin kendisinden nefret ettiği insanlar kendisini dindar zannediyorsa mutlaka kendisini sorgulamalıdır. Çünkü Rabbimiz Celle Celaluhu iman edip de salih amel işleyenlere Allah sevgi yaratır buyuruyor Meryem suresinde. İman edip de salih amel işleyenler, güzel işler yapanlar, yararlı işler yapanlar, salih ameli ibadet olarak anlıyorsak yanlış anlıyoruz. Elbette ibadetlerimiz de salih ameldir ama faydalı iş, güzel komşu, güzel insan, güzel evlat, güzel anne, güzel baba, güzel amir, güzel mamur, yani uzatabilirsiniz. Salih ameller işleyenlere Allah sevgi yaratır, onları sevdirir buyuruyor Rabbimiz Teala Hazretleri. Dolayısıyla Allah'a yakın olan insan elbette insanlara da yakın olur. İnsanlara, Allah'a ve insanlara yakın olan insan elbette cennete de yakın olur. Neyden uzak olur? Ba'idun anin nar, cehennemden uzak olur diyor Efendimiz Aleyhisselam. Cömert insan Allah'a yakın, ateşten uzak, cehennemden uzak insandır. Biriktirip biriktirip yığıp yığıp da efendim sadece malın muhasebesini, sayımını, dökümünü yapıp yükü ağırlaştırıp da hiçbir faydasını görmeden Allah'ın huzuruna gitmemek lazım. Sırtında efendim beş yüz kilo, bir ton altın taşıyor bir at, bir deve. Ama açlıktan ölüyor. Ama açlıktan ölüyor. Sırtında taşımış olduğu altının kendisine bir faydası yok. Malını biriktirip de Allah için harcamayan insanların durumu aynen böyledir. Yığar yığar, ondan sonra cehenneme gider. Allah Allah. Ya bu kadar servetim vardı, bu kadar gıdam vardı, sofraya koyup yeseydin ya, yedirseydin ya, fakirin, fukaranın, yetimin, yoksulun, muhtacın ihtiyacına koşsaydın ya, toplumun bir yarasına merhem olsaydın ya, niye yığdın bunları biriktirdin? Hem hesabını vereceksin, hem de faydasını görmeyeceksin.